Evet arkadaşlar 30 abone yazar video çekiyoruz şu an ve <laughs> sezonla sezon bitti bakalım Jesse Poco Bull. Kurov Kiko Tuf Oha Doin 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 Oha Hadi bin 1500 Oha beş yüz oh, oh. Yuh. yedi yedi falan filan Allahu neymiş? Jesse, Poko, Bul, Kuro, Frankie, Colt, şeli Bibi, Penny, Strippy, Search, Daryl, Max. Charles Sprout, Spike, Rock, Nita, Morty, Sloan, Rico, Dynamike, Bo, Pen, Tara, Sek Tix, 8-Bit, Nani, Piper, Jackie, Edward.